Evet, Metin Hara eninde sonunda o içini bir dökecekti zaten. Bakın e, neler söylemiş Adriana ile ilişkisi hakkında.
İstemiyorum ama Adriana Lima e, konusu e, gündemde. E, annemizin elini öptü mü gerçekten?
Öptü, öptü.
Bir el öpme olayı var mı?
Şöyle, annem bu aralar bir tedavi görüyor ve Adriana sanılanın aksine çok aileci birisi. Ee, hem annemi Amerika'dan sürekli arıyor ve bu süreçte destek oluyor. Hem de tabii ki ailemle zaten daha önce tanışmıştı. Ben de onun ailesiyle tanıştım. Bizim adımıza her şey çok keyifli. Ee, benim adıma üzücü olan şu, hakkımızda böyle bine yakın, evet, sürekli bir komplo teorisi.
Ayrıldılar, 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 ayrıldılar. Sürekli bir ayrıldılar durumu söz konusu.
E, ayrıldıların dışında garip grup e, teoriler de üretildi.
Peki açık ve net e, söylüyorum. Şöyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Bu bir kurgu. Bunlar aslında aşk yaşamıyorlar. Adriana Lima, Metin Hara'nın kitabının e, şeyini yapıyor, lansmanını yapıyor. Ama bunu neden yapıyor? Kimse bunu bulamıyor mesela.
Şimdi orada bir sürü mantık hatası var. Çünkü benim kitabım çıkalı üç buçuk sene olmuştu. Diğeri de bir buçuk sene evvel çıkmıştı. Hangi kitabın lansmanı? İkincisi, bakın, bugün kadının hak ettiği yerde olmadığı bir toplumda yaşıyoruz. Ve karşımdaki insana, iki çocuk annesi, benim kalbimde yer etmiş bir insana, e, bir meta gibi, bir madde gibi, bir P R'ın parçası demek bana göre e, çok bize yakışan bir şey değil.
Peki haberdar mı bu yapılanlardan Adriana Lima?
E, kendisi bu konuda çok üzgün.
Takip ediyor mu?
E, ne yazık ki burada yapılan gerçeği yansıtmayan durumlardan çok çok üzgün. Ne olursa olsun, ne olursa olsun bu ülke benim doğduğum büyüdüğüm ülke ve ben onun bu şekilde hissetmesini istemiyorum.
Haberdar ve çok üzülüyor. Evet.
Ama ne yazık ki biz burada bu yayının süresine sığmayacak, insanlara yansıtmadığımız çok haksızlıklara uğradık. Uğramaya da devam ediyoruz. Ama ne olursa olsun ben Türk halkının büyüdüğüm, yeşerdiğim, insanlardan destek gördüğüm, seminerlerde hayatımı paylaştığım insanların gerçekte gönlünün ne olduğunu biliyorum. Tabii ki bu ilişki sansasyonel bir değer taşıdığı için farklı mecralarda, farklı iddialarla sansasyon yaratma çabası oluyor.
Çok şükür ki bizi böyle bir konuda aydınlatmış Metin Hara. Ne düşünüyorsunuz? Sen ne düşünüyorsun bu ilişki hakkında?
Evet. <clears throat> Metin Hara ilişkileri hakkında ilk kez konuştu sanırım. Daha önce konuşmamıştı hiç.
Hı hı.
Hatta basının ilgisinden çok şikayetçiydi. Ancak Metin Hara Adriana Lima ile birlikte olmaya başladıktan sonra basının ilgi göstereceğini zaten bilmeliydi. Dünya ünlü bir model, manken.
Evet.
Aslında Adriana Lima'yı nasıl etkilediğini de her zaman merak etmişimdir <laughs> açıkçası.
Sonuçta eminim e, Adriana'nın peşinde bir sürü e, erkek var.
Voodoo büyüsü yapmadı herhalde.
Evet, e,
Sen ne düşünüyorsun Murat?
Çocuk çok donanımlı, konuşmaları, tavırları ve vücut dilini çok iyi kullanan bir çocuk.
Hı hı.
Zaten kitabı muhteşem sattı. En,
Hı hı.
mutlaka bir şeyler var ki etkiledi.
en son kitabı, en son kitabı çok sattı ve kitabın içinde insan psikolojisini ve insanların davranış biçimini anlatıyor. Dolayısıyla Adriana Lima gibi bir kadını tavlamanın çok basit ve güzel bir yolunu seçmiş diye düşünüyorum ama ben aşk olduğuna inanıyorum.
Ben de aşk olduğuna inanıyorum.
Nereye kadar, nereye kadar artık reklam birlikteliği? Adamın kitabı bir, bir buçuk yıl önce çıkmış. Hani bu reklamını yapma ihtiyacı yok.
Adriana Lima niye destek versin, niye alet olsun ki böyle bir
Yani,
Ya aynen öyle yani.
şeye, Metin Hara'nın kitabının tanıtımına böyle bir şeye
yani,
Parası yetmez ya insanın bu kadar reklama sarmaş dolaş orada burada gezecek bir Amerika
ihtiyacı mı var bu kadının?
aynen.
bir Türkiye arasında. Yani hani böyle bir mo- modele diyelim ki bir şey, yani kızın işin ucunda büyük bir çıkarı olması lazım ki böyle bir aşk yaşasın. Ben
Adriana Lima'nın
Asla.
her zaman bunun bir aşk olduğunu iddia ettim.
paraya da reklama da ihtiyacı yok zaten.
Kesinlikle. Metin Hara da çok donanımlı bir çocuk zaten.
Hı hı.
Bence güzel bir aşk yaşıyorlar.
Mutlaka bir şeyler var ki
Hani artık bunu bir rahat bırakın ayol. Bırakın bir tane Adriana Lima gibi bir gelinimiz olsun. Ne istiyorsunuz?
Zaten Metin Hara da biz aşığız demiş. O görüntüyü de getirelim ekrana.
annesinin elini bile öptürmüş.
Dün itibariyle artık size King Metin diyorlar.
<laughs> Valla ben duymadım ama e, Batı'da insanlar yükseldikçe krallaşır. Doğu'da daha içrek olan ezoterik bilgilerdeki Anadolu aslında bir doğu ekolüdür. İnsanlar yükseldikçe hizmetkarlaşır. Ben elimden geldiğince hizmet etmeye çalışıyorum. Ötesinde bir iddiam yok. Bizim adımıza her şey çok keyifli. Ee, biz birbirimize zaten aşığız ve e, bu açıdan bizim adımıza herhangi bir sıkıntı, herhangi bir bu tarz yansıyan haberlerin gerçekliği yok. Ailenin, dostluğun, erdemlerin yanında oldum. Bu doğrultuda yaşamı da yaşamaya çalışıyorum. İlişkimde şu ana kadar bin şükür bu doğrultuda ilerliyor. Ben karşımdaki insana hiçbir zaman geleceği sunmuyorum. Çünkü gelecek insan zihninin bir yaratımı. Şu an tek gerçeğimiz. Hani Sufizm'de anlamak deniyor ya, ya hem akıllanmak hem de şu an. Şu anın sonsuzluğunu sevdiklerimize sunabilirsek, gelecek adımlarda kendi doğası
Ve zarar bir güzellik söz konusu burada. Bayağı akıllı konuşuyor dediğin
Bence de.
Çok mantıklı.
gibi.
Etkilenmeyecek bir kadın var mı? Ne kadar mantıklı konuşuyor. Adam diyorlar ki kralsın. Ben kral değilim diyor. Hala hizmet vermeye, hizmet etmeye devam edeceğim. Ben kral mıral değilim diyor. Helal olsun.
Çok güzel konuşmuş değil mi?
Ama ilişkiye ilk başladıklarında Metin Hara niye şaşırıyorsunuz? Ben daha önce de çok fazla sayıda ünlü kadınla, Sima'yla birlikte oldum dedi.
Evet, oldu.
O da hoş bir açıklama değildi aslında. Ya da oldu da biz niye duymadık?
Yo, yo, ben biliyorum.
Metin Hara Türkiye gündemine Adriana Lima ile oturdu bence.
Aslı'tan Aslı'tan Neydi o kızın ismi? Evet, Aslı Tandoğan değil mi? Şimdi e, yanlış söyleyeceğim diye korktum.
Bu kadar gündemde değillerdi ama.
Ben de tam emin değilim. Var yani ünlü olduğun ve e, yine çok güzel e, Türkiye'de insanlarla da birlikteliği var.
Ama magazin basını bu kadar konuştu mu daha önceki ilişkilerini?
Çünkü,
Konuşmadı.
Ama ben bilmiyorum.
Çünkü Adriana Lima söz konusu olan, evet.
çünkü karşıdaki bir Adriana Lima yani.
Ya e, dünya starıyla çıkıyor yani, bırakın da konuşsun insanlar.
Evet, çok şanslı.
E, çok şanslı görüyor. Bütün erkekler onun yerinde olmak ister. Direkt tipine bakıyorlar. Acaba hani bizim göremediğimiz ne var diye. E, bence o kız onun böyle beynini açıp bakmış. Aa güzel demiş, geri kapamış yani.
Aynen.
Değil mi?
Çünkü çok mantıklı konuşuyor.
Zekası güzel adamın. Zekası güzel, yetiştirilmesi güzel. E, zaten de aileler toplanıp bir güzel yemek yemişler. O görüntüyü de izleyelim.
Hello. Eyvah eyvah. Welcome to Istanbul. How are you? How are you? Welcome to Istanbul. Are you happy?
Açıyoruz değil mi?
Adriana, can we talk a little bit please?
Çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. You will marry him.
Çok mersi. Sen çocuk arabaya.
Soner'cim bu taraf.
Sağda. Öbür taraftan şu tarafa doğru.
Uh, are you pregnant? Arkadaşlar. Or what? Can you speak a little bit please?
Çok teşekkürler.
Welcome Istanbul please.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Eda'cığım.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Tamamdır, kapıyı kapatabiliriz.
<laughs> Ya var ya Murat çok komik. Hepsi bir arabaya mı biniyor? Gördüğün gibi koca bir V I P minibüs tutmuşlar. Artı ne dikkatini çekti Muratçım orada ilk? Adriana'nın doğallığı değil mi?
Doğal ve sıfır makyaj.
Evet.
Bakar mısın ne kadar güzel.
Hiç yok değil mi?
Sıfır makyaj.
Ee, belki bir aydınlatıcı olabilir göz altında ama onun dışında hakikaten normalde bu kadar basın önüne çıkacak, e, çılgınlarca boyanabilirdi yani.
Ve iki tane de çocuğu var. Helal olsun. Bizimkiler bir çocuk yapıyor. Allahu Ekber. Ya ya ya.
<laughs> Ay, hemen çünkü evlenince oh
Evet, Türk kadını çocuk doğurup hemen salar ya kendini.
evet hemen bir ekmekler gelsin.
Kilolar alınmaya başlanır.
<laughs> Yemekler başla.
Bahane hazırdır.
Ay çocukların peşine koşuyorum. Ay diyet yapamam. Bu arada çok kilo aldım diye
Emziriyorum.
Abi tanıdığım var benim.
emziriyorum.
Her gün bir kilo bulgur pilavı yiyor. Kız niye bu kadar yiyorsun? E süt yapıyor diyor. Kız bu doksan kilo.
<laughs> Ya aynen öyle, doksan kilo. Adriana iki tane doğurmuş hala kız manken yani. Manken gibi değil, manken. <laughs>
Amerika'da yaşıyorlar daha çok değil mi?
Ki Amerikalılar da kilo almaya en verişli ülke biliyorsunuz. Fast food'u en çok tüketen ülke ama yine de fit kız yani.
Ama iş, ama zaten model, manken.
Olmasa da o, e, am- e, evet ama işte mesela onun gibi niceleri var ki ekmek arası ekmek yiyorlar.
Görüntüsüyle para kazanan bir kadın.
<laughs> Ekmek arası ekmek koyup yiyorlar ya. Hüsmen tiplemesi vardı ya beyazın. Ekmeğin arasına ekmek koyuyordu. <laughs> Bizim insanlarımız da öyle. Sağ olsun bizim kameradan da ben öyle gözüküyorum ama idare edin. Yakından görünce e, dersiniz zayıfmışsın diye ama ben de böyle bazen monitörde falan kendimi görünce böyle bakmak istemiyorum kendime yani.
Dalsın ayol, ben görüyorum, dal.
Evet, ben de söylüyorum buradan Esra gerçekten çok zarif, çok zayıf ve çok güzel.
E, evet. Çok teşekkür ediyorum. O sizin güzelliğiniz. Reklamları dinlediniz. E, paraları çıkışta vereceğim size.
Tamam.
Gerçekleri söylüyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.